Evet kıymetli dostlar, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin hepimizin üzerine olsun. Bugün sizlere İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ana hizmet binası önünden <laughs> sesleniyorum. Bu bina 30 Ekim 2020 senesindeki İzmir depreminde ağır hasar gördü ve şu anda tahliye işlemleri devam ediyor. Başka bir hizmet binasına belediyeyi taşıyorlar. Bir 50 senelik, 60 senelik bir maziye sahip arkamdaki bina. Lakin maalesef Tunç Soyer binayı güçlendirmek yerine depremden evvel binanın dış güzelliğine katkı yapacağını düşünerek kalbe değil kalıba <laughs> müdahale etme gereksinimi ihtiyacı hissetmiş. Şu arkamda gördüğünüz renkli kolonları görüyorsunuz değil mi? Orasına işte Tunç Soyer depremden evvel zannedersem 180 bin lira gibi bir boya, makyaj parası veriyor. 180 bin lira kadar. Bununla da yetinmiyor belediye, aynı zamanda daha bugünlerde ortaya çıkan sosyal medyacılara, yani AK Parti'ye, hani AK Parti'de gönüllü olarak paylaşımlarda bulunan hesap sahiplerine troll diyorlar değil mi? Ak troll falan. Ama kendileri de bu sosyal medya ya para yatırdıkları ortaya çıktı. Kaç lira? 720 bin lira. Sadece İzmir Büyükşehir Belediyesi bünyesinde sosyal medyaya bakacak ve çeşitli paylaşımlarda bulunacak ekibe 720 bin lira kadar bir bütçe ayrıldığı söyleniyor. Yani belediyenin demek ki bu kadar hizmette ayıracak parası var. Lakin şu arkamdaki binayı güçlendirecek ekonomik gücü yok. Onun yerine kolonları süsleme, hatta ve hatta bu renkler biraz da LGBT'yi çağrıştırıyor. Arka tarafında da, binanın şu kısmında da var o renkler. Yani anlaşılan o ki CHP bu ülkeye farklı açıdan, farklı zaviyeden hizmet etmenin derdine düşmüş. Parantez içerisinde nasıl hizmetse İzmir'in yolları dökülüyor. Tamamen altyapı yok desen yeridir.
Kaç dönemdir CHP yerelde, İzmir'de yerelde iktidar, lakin dişe dokunur hiçbir kalıcı çözüm üretmedi, hizmet üretmedi. Hala da aynı zihniyette devam ediyor. Sağ olsun Tunç Soyer İzmir'i ayrı bir şey yapmanın derdinde, Simirna ölçeğinde farklı bir yasal statüyü istiyor gibi bir şeysi de var. Ayrı parası olsun söylemi <clears throat> Tunç Soyer'e ait. Yani İzmir'i neredeyse zaten kendi milletvekilleri de söylemişti. Ne demişti? Yani gerekirse İzmir ayrılsın, Avrupa Birliği'ne dahil olsun. Yani bunlar kendi başlarına devlet olmanın kavgasını veriyorlar. Zaten önceki hükümetlerde ne yapmışlardı? Selçuk'u farklı bir statüye oturttular. Yani Selçuk'taki Meryem Ana kilisesi vardı. Orada farklı bir statüyle Hristiyanların hacı olma şeyini orada imkanını verdiler. Ama farklı bir statüyle. Tansu Çiller döneminde zannedersem veya Mesut Yılmaz döneminde bu oyunlara geliyor işte ileriyi göremeyen şeyler. Orası özel statüye sahip maalesef şu anda. Orası papalığın bir uzantısı gibi şu anda vazife görebilir. Hiç kimse de hak iddia edemez yani. Yani dolayısıyla CHP'nin farklı bir gündemi var. Memleketin dibini oymakla meşgul, hizmet etmekle uzaktan yakından alakasının olmadığını yaptıklarıyla ettikleriyle biz görüyoruz. Mesela Antalya Manavgat Belediyesi ne belediyesiydi? Bir Manavgat değil. Bir belediyede Gençlik Kolları Başkanı 2 senedir işe gitmeden maaş aldığı söyleniyor. 2 senede toplam gittiği, işe gittiği zaman 40-45 gün bir işe gitme zamanı var. 2 sene boyunca gayrısı zaman diliminde herhangi bir işe gitmemiş. Yani bu da yakında ortaya çıktı ve bunu normal durummuş gibi algılıyorlar. Şimdi bizde Kürşat Ayvatoğlu diye bir eroin çeken veya kokain çeken birisi derhal AK Parti ile ilişiği kesildi.
Yani özel hayatına dair bir hakikat ortaya çıktığında, yani toplumun kabul edemeyeceği, yasalarımızın müsaade etmeyeceği bir durum ortaya çıktığında AK Parti ne yapıyor? Derhal icabını yerine getiriyor. Partiyle iş akdini feshetti ve derhal hukuki süreç başlatılarak gözaltına alındı. Bunun üzerinden AK Parti'ye yüklenmeye çalışılıyor. Yani CHP kendi evinin içindeki pisliği temizlemeden AK Parti'nin kapısının önündeki pisliğe laf yetiştirmenin derdine düşmüş. Oysa ki kendi iç bünyesinde 260 gündür tacize, tecavüz olaylarına sessiz ve sakinler. Hiçbir açıklama, hiçbir yaptırım uygulamadan bunun üstüne yatmanın derdine düştüler. Oysa ortaya çıktıktan sonra bunun icabı yapılması gerekmiyor muydu? AK Parti Kürşat Ayvatoğlu meselesinde hemen gardını aldı, ilişiğini kesti ve hukuki süreci başlattı. Oysa ki CHP kendi iç bünyesinde gençlik kollarında başkanlık yapan birisi bir belediyede bankamatik memuru gibi 2 senedir maaş alıyor ve belediyeye uğramıyor. Ve kimsenin de gıkı çıkmıyor. Yani CHP böyle bir mantıksız zeminde siyaset üretmenin derdine düşmüş. Maalesef bizim de imtihanımız zannedersem bu CHP. Biz gene iyinin, doğrunun, güzelin yanında bulunmaya devam edeceğiz. Biz hata yaptığımızda hatamızı kabul edeceğiz. Lakin muhatabımız da hata yaptığında onun da hatasını kabul etmesini bekleyeceğiz. Ve icabı olan gereken tüm adımları atmasını salık vereceğiz. Yoksa suç bende olduğunda vur abalıya, yok suç sen kendinde olduğunda dokunmayın bana denildiğinde bu iş ahlaki olmaz. Ahlaki olmaz. Dolayısıyla bizler iyinin, doğrunun, güzelin yanında her daim bulunacağız, saf tutacağız, onu destekleyeceğiz. Değerli dostlar, bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.